Sizlere Ukrayna'daki e, Kırım Tatarları yapılan eziyet ve aşağılama tavırlarıyla ilgili kısa bir röportaj gönderiyoruz. Ukrayna'daki e, Kırım Tatarlarının durumu bizler Rusya Tatarları için önemlidir. Onlar da Türk, tüm Türk Müslüman kardeşlerimiz gibi bizim Kazan Türklerinin kanımızdır. Canımız ve Allah karşısında hepimiz sadece kendimizden değil birbirimizden sorumluyuz. Ümit ederiz ki Türk İslam Birliği ve Mehdiyet'in altın asrı yakında diye. Yani Ukrayna eğer öyle bir acayiplik yapıyorsa çok ayıp yapıyor demektir. Aman ha, aman ha. Ee, Ukrayna Büyükelçiyle yarın görüşelim.
Evet hocam.
Bu nedir bu olay, eziyet falan, bu aşağılama olayları. Zaten yıllardan beri, yüzyıldan, e, uzun süreden beri, yüzyıllardan beri diyelim. E, Kırım Tatarlarına, Kırımlı kardeşlerimize akıl almaz eziyet yaptılar. Acayip eziyet yaptılar, işkence yaptılar. Onlar aldılar, sürdüler, götürdüler.
Evet.
Bir kısmını gemiye doldurup batırdılar gemiyle beraber. Onun için e, Ukrayna'ya bu yakışmaz. Oradaki hem parlamento üyelerine hem devlet yönetimine hem yazı yazalım hem de uyaralım. Nedir o, var mı film efendim sende?
Var hocam. O eziyetlerle ilgili film var inşallah.
Göster bakayım. iki bin on Şubat.
шестого ноября две тысячи седьмого года назначено принудительное исполнение.
Aç sesini.
Исполнительная группа приступает к мерам принудительного исполнения.
Buradan mı açıyorum ses?
Это беспредел! До смерти будем стоять, не уйдем, учтите! Давите, мы подохнем, один черт на родине, давите!
E kardeşim bak şimdi gördün mü? Bu nedir burada? İmam Muhammed Mehdi'nin çıkışının farz olduğunu görüyoruz. Yani Allah'ın emri illaki çıkması lazım. Yani İttihat-ı İslam farz. <clears throat> Türk İslam Birliği farz. Türk İslam Birliği olsa benim Kırımlı canlarıma, e, güzel kardeşlerime böyle eziyet edebilirler mi? <clears throat> Şu pervasızlığa bak. Bu çok küçük bölüm ya. Zamanında
Evet.
milyonlarca Kırım Tatarını halis Türk doldurdular trenlerle Sibirya'ya, oraya buraya sürdüler. Sonra da bir de onlar dönmedi.
Yani vefat ettiler, şehit ettiler. Birçoğu, birçoğu da oralarda dağıldı. Bir kısmını geriye getirmeye çalışıldı. Ee, kabul etmediler. Evet. Halen de dağınıklar. Ee, bu büyük bir zulümdür. Kırım yeniden o eski güzelliğine kavuşsun. Değil mi? Kırım'da yeniden camiler açılsın. Ee, bana Kırım'dan fotoğraflar getirdiler. Ya kardeş, sanki Tokat'tan, Turhal'dan, Kayseri'den, Edirne'den çekilmiş fotoğraflar. Böyle cumbalı Türk evleri, güzel camiler, Osmanlı camiler. Ben yani Müslüman mahallesi. Kırım'da maşallah. O benim canlarımı oradan sürüp çıkartmışlar. Yeniden oraya getireceğiz Allah'ın izniyle. Yeniden o camileri kurduracağız. Yeniden o cumbalı Osmanlı evlerini oralara dikeceğiz.
İnşallah.
Bak çırpınırdın Karadeniz diyor. Bakıp Türk'ün bayrağına diyor. Bu hasreti anlatır bu türkü. Değil mi? O Karadeniz türküsü o ızdırabı, o, o hasreti anlatır.
Evet.
Yani onların özgürlük mücadelesinin türküsüdür. Ah ölmesen görseydim diyor değil mi?
Evet inşallah.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
Biz de inşallah Türk İslam Birliği ile bütün o Türkiye devletlerin tamamını Allah'ın izniyle esaretten kurtaracağız.
İnşallah.
İnşallah.
Allah'ın izniyle ki tam vakti. Şartlar tamam, sistem tamam. Türkiye'deki, dünyadaki demokrasi anlayışı müsait. Basın, medya gücü çok yüksek, televizyonlar, internet, şu bu falan. Her şey müsait şu an. Türk İslam Birliği tahmin tahayyül edilemeyecek kadar kolay. Bak Avrupa Birliği için nasıl yalvarıyor insanlar? Birçok Türkiye'de de birçok insan değil mi?
Evet.
Ya ne olursunuz bizi Avrupa Birliği'ne alın. Çok istiyoruz. İstirham ederiz. Yani yalvarıyoruz gibisinden söylüyorlar. Kardeşim ne diyecek biliyor musun? Türk İslam Birliği için yalvarıyorum diyecek. Allah rızası için şu Türk İslam Birliği'ni yerine getirin diyecek.
İnşallah.
İstenecek olan budur. Avrupa Birliği mümkün diyor adam. Ama Türk İslam Birliği mümkün değil diyor. Niye hocam diyorsun? Ya diyor Mehdi diyor beş yüz yetmiş sene sonra çıkacak diyor. Sen ne diyorsun hocam diyor. Yok diyor, yanlış söylüyor. Bin sene sonra çıkacak diyor. Öbürüne soruyor diyor ki ya diyor Mehdi yok ki zaten şahsı manevi var diyor. Nereden çıkarttınız Mehdi diyor. Mehdi geldi bitti tamam diyor işte namazımızı kılıyoruz diyor. Evde namaz kılman adı Mehdiyettir zaten diyor. Hacca da gidiyoruz diyor. Tamam diyor. Ticaret de serbest.
Kendinin Mehdi'si ol diyor.
Herkes kendinin Mehdi'si artık diyor. Mehdi geldi geçti diyor bir kısmı. Bir kısmı diyor ki ruh görünmüyor diyor. Bakın e, bunların hepsi şeytanın bir oyunu. Türk İslam Birliği'nin oluşmaması, e, Türk İslam Birliği'nin oluşmaması için şeytanın bir oyunudur. Müslümanlar bu oyuna gelmeyecekler. Dolayısıyla ben Kırım konusunda çok e, itinalıyım.
E, diğer ülkelerde olduğu gibi, e, diğer Türkiye devletler, İslam ülkeleri olduğu gibi Kırım da çok hayati bir noktadır. Doğu Türkistan.
İnşallah.
Onun için o konuyu muazzam gündem yapalım. Bir kere Kırımlı kardeşlerimizi bıraksınlar. Kendi ülkelerine dönsünler. Daha hala dönmediler. Orada buradalar. Kırım sürgünü on üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte başlamış. Sovyet askerleri sabaha karşı üç sularında Kırım Türk ailelerinin evlerine ellerinde silahlarla girerek uyumakta olan bu insanların yataklarından kaldırarak dışarı çıkardılar. Elleri havada duvarlara dizildiler. Askerlerden bazıları yaşlı kadınları kaçmaları için serbest bırakmışlar ve bak kaçma, yaşlı kadınları kaçmaları için serbest bırakmışlar. Sonra da arkalarından kurşun yağdırarak onları şehit etmişler. Ee, yüz seksen bin on dört kişinin altmış yedi katara doldurarak bölgeden çıkarıldığı, bunlardan altmış üç tren katarı bunlar. altmış üç tren katarında bulunan yüz yetmiş bin iki yüz seksen yedi kişinin gitmeleri gereken yere gönderildiği bilinmektedir. beş bin Kırım Türk'ünün Moskova kömür madenlerinde çalışmaya gönderildiği ifade edilmiş. Bütün bunlarla beraber Kırım'dan yüz doksan bir bin on dört kişinin çıkardığı, çıkarıldığı tespit edilmişti. Azak Denizi ile Sivaş, ara, Sivaş arasında yer alan ve halkı balıkçılık ve tuz üretiminde çalışan Arabat köyündeki Kırım Türk halkının sürgün edilmesi unutulmuştu. Bunun üzerindeki Arabat'taki bütün Kırım Türkleri büyük ve eski bir gemiye bindirilerek hepsi mahzene kapatıldılar. Geminin mahzenine kapatıldılar. Daha sonra gemiyi denizin en derin yerinde getirip ambar kapaklarını açarak gemiyi içindeki insanlarla birlikte batırdılar. Komünistlerin kafayı görüyor musun?
Evet.
Bu faciadan sağ kurtulan tek bir kişi olmamıştı. Bakın zulmün şiddetine bakın. on üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte başlıyor Kırım sürgünü. Daha hala sürgündeler. Bir kere yeniden eski vatanlarına dönmeleri gerekiyor. Bu zulmün bir an önce bitmesi gerekiyor. E bu gündem yapılacak ki sessiz kalırsan devam eder bu. Değil mi? Yani Türk İslam Birliği'ni istemezsen Allah nasip etmez. İnşallah. Ee, Allah Mehdi'yi vesile ediyor işte. Ve talebelerini vesile ediyor. Onlar bu konuyu müthiş gündem edeceklerdir. Türk İslam Birliği'ni, İttihat-ı İslam'ı müthiş gündem edeceklerdir. İnsanlar unutturmaya çalıştıkça onlar zorla insanların gündemine getirecek ve bütün müminlerin kalbinde Türk İslam Birliği'ni, İttihat-ı İslam'ı yerleştirecek, onlara sevdirecek ve gereklilerine inandıracaklardır. Böylece Türk İslam Birliği oluşacaktır inşallah.
İnşallah hocam.
Bakın unutturmaya çalışanların ne kadar çok olduğunu görün. Unutturmamak için de bizlerin de Mehdi talebeleri olarak ne kadar gayret ettiğimizi görün.
İttihatı isteme, istemeyenlerin bunlara ortak olabileceğini söylemiştiniz hocam.
Tabii ki.
E, İttihat-ı İslam'ı istememe nedenleri karışık. Yani Avrupa Birliği'ne de sizi almayacağız diyorlar. İttihat-ı İslam'ı da istemiyoruz. Daha Türkçesi Anadolu'dan gidin diyorlar. Türkiye'de paramparça yapacağız, yirmi ikiye ayıracağız diyorlar. Adamlar iddia eden Ergenekon örgütünü kurmuşlar. Türkiye yirmi ikiye bölmek istiyorlar. İstanbul'u ayıracaklar. Karadeniz bölgesini ayırmak istiyorlar. Karadeniz ikiye bölmek istiyorlar. Güneydoğu'yu bölmek istiyorlar. Antalya bölgesini ayrı, İzmir bölgesini ayrı. İç Anadolu'yu öyle. Güneydoğu Anadolu'yu ayrı. Onlar da kendi işlerinde ayrıca bölmek istiyorlar. Yani daha küçük parçalara ayırmak istiyorlar. Böylece amaçlarına ulaşacaklarını zannediyorlar idi iken karşılarına aslan kükremesi gibi Mehdi'ye çıktı. İnşallah. Ve hiçbir şey yapamıyorlar. Bakın bütün iddia edilen Ergenekon örgütünün e, yapılanması şu an darmakeşen.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Bu Mehdiyet vesilesiyledir.
Evet hocam, inşallah.
İnşallah. Evet.
Hocam kardeşlerimizden sizin yazılarınızı takip edenler, izleyicilerimizden Kırım hakkındaki hizmetlerinizi, yazılarınızı bilirler ama e, Kırım'la ve diğer yerlerle olduğu gibi özel ilgilendiğinizi, mesela arkadaşlarımızı gönderdiğinizi, orada kurban kestirdiğinizi, Kırım'daki Türk Müslüman kardeşlerimize dağıttırdığınızı e, burada ben ifade etmek isterim.
Maşallah.
Her zaman düzenli olarak bu çalışmaları yaptırırsınız. Bir başka hatırladığım bir şey de Kırım'ın en ücra köyüne gidiyorlar arkadaşlarımız. Diz boyu kar olan bir yere, e, kimsenin gelip geçmesinin zor olduğu bir yer. O eve giriyorlar, misafir oluyorlar. Bir çay içmek için. Orada kütüphanede sizin eserinizi görüyorlar hocam. Evrim teorisinin çöküşünü.
<laughs> Maşallah.
Oraya kadar maşallah izleniyorlar.
Evet, Kırım'da faaliyetimiz yoğun elhamdülillah, o doğru. Hakikaten zaman zaman da kardeşlerimiz Kırım'a ziyarete gidiyorlar. Ee, orada fakire fukaraya biraz yardım yapılıyor. Kitap dağıtıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Ee, Türkiye devletlerinin bir kısmında bu tarz nacizane faaliyetlerimiz var. Ee, ama tabii Allah biliyor.
İnşallah.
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 Zor şeylerin olması şart. Yani sükunette insan ne yapabiliyorsun? Uyur. Böyle ılık bir ortam <laughs> meydana getirirsen, hiçbir insanda işi gücü yoksa, rahat da bir ortam varsa, ilk aklına gelecek şey birçok insan için uyumaktır. Ama e, Allah insanları ajite ediyor. <clears throat> Heyecanlandırıyor, şevklerini artırıyor. Mesela bak Kırım. Kırım'daki şu olay, şimdi benim taktım Kırım'a kafayı yani. Bu, gerçi ben mücadele veriyordum ama daha da şiddetlendirir mücadelemi bu.
İnşallah.
E kardeşlerimiz diyor ki ya diyor Halim Selim bize böyle neşeli şeyler anlatsana. Böyle güzel şeyler, hani böyle ılık meltemler gibi falan. Uyumak istiyor. Ben uykudan uyandırmaya çalışıyorum onları. Uyudukları uykudan uyandırmaya çalışıyorum.
İnşallah.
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 Yani gerçekten uyusalar uyandırmam. Dinlensinler isterim. Ama manevi uykudaysalar o zaman uyandırmak şart. Çünkü ashab-ı kehf gibiler birçok insan.
İnşallah.
Evet. Uyuyorlar. Onları bir şekilde uyandırmak gerekiyor.